Hayat kaçık bir uykudur. Hayat kaçık bir uykudur.
Ve hayat küçük bir uykudur. HKBU Podcast'in bir başka bölümüyle sen dinleyenin karşısındayız. Her zaman olduğu gibi İstanbul ekseninde ben Cihan, karşımda ise öte okyanuslardan öte sevgili Samet var. Merhaba Samet'ciğim, nasıl gidiyor aydınlık bir Kaliforniya günü?
Merhaba canım, iyiyim. Sen nasılsın?
Valla ben de iyiyim. Çayımı içtim ve senin karşındayım.
Valla ben de çaydan ziyade su içtim ama bizim bu Dutch Flat var ya bazı bölümlerde bahsettiğimiz.
Evet.
Oradaki ağaçlardan bir tanesi çok güzel armut vermiş ya. Ben de sabah bir armut yedim birkaç.
<laughs> Hadi bu şey var ya, hani köy armudu.
<laughs> Armutun iyisini yedim.
Köyünden armudunu yedin yani.
<laughs> Aynen öyle oldu biraz. Organik arka bahçemizde yetişen armutun verdiği vitaminlerle bölüme başlıyorum sevgili Cihan'ım.
Afiyet olsun o zaman. Sevgili dinleyen artık hangi saat diliminde dinliyor ya da hangi mevsimde dinliyor <laughs> duruma göre problem yaşayabilir ama Samet'in böyle bir gerçekçiliği de var işte, ne yaparsın.
Yani her bölüm başı bir şeyleri canınızı çektirme gerçekçiliğim olduğu doğrudur diyelim.
<laughs>
<laughs>
Bugün sevgili dinleyenin karşısında farklı olduğu kadar da çoğu insanın öngörüsü olan bir konu başlığıyla beraberiz gibi duruyor. Ne dersin Samet?
Yani öngörüsü var. Bir de çoğu toplumun zamanı geldiğinde, yani seçim zamanları geldiğinde birazcık kıvrandığı ve endişe ettiği ve birazcık savaşmak zorunda kaldığı bir şeye dönüştü aslında bu konuşacağımız kavram bugün.
Özellikle 2016 senesinde tabii ki hani böyle ayyuka çıkan bir olgudan bahsedeceğiz sevgili dinleyene. Yani neyden bahsedeceğiz? Bir seçimi nasıl manipüle edersin, nasıl olayı başka yerlere çekersin, kısacası nasıl hacklersin? Bundan bahsedeceğiz sevgili dinleyene. Bu dünyanın çoğu ülkesinin yaşadığı problem, senin de ifade ettiğin gibi 4 ya da 5 yıllık bir döngü içerisinde. Hatta geçmişte de aslında yapılan ama teknolojiyle beraber olayın farklı seviyelere geldiği bir konu başlığı.
Evet, daha analog, yani daha yazıya mühüre bağlı seçimlerde tabii ki de daha farklı stratejiler izliyordu bu seçimleri çarpıtmak isteyenler. Şimdi sosyal medya olsun, hacklemek olsun, dediğin gibi programcılık, ataklar bilmem neler, çok daha fazla bir komplike alana yayıldı bu durum.
Hı.
Bu arada bölüme dalmadan önce hacklemek dediğin zaman onun bir Türkçe, böyle öz Türkçe bir kelimesi aklına geliyor mu?
Öz Türkçe bir kelimesi aklıma gelmedi şu anda.
Şey gibi oldu bu eski ekşi sözlük başlıklarını şu kelimenin Türkçesini bulalım gibi kasarlar ya, onun gibi bir soru oldu ama benim de aklıma gelmedi.
<laughs>
O yüzden hacklemek herhalde en doğru tabir diye düşünüyorum şimdilik.
Hı.
Globalleşen dünyanın geldiği nokta işte kelimeler başka dillere, özellikle Türkçe gibi dışarıdan çok kelime alan <laughs> dillere belki manipüle denilebilir. Hani bu seçimi tamamen değiştirmek olmuyor. Bazı durumlarda yönünü değiştiriyorlar. Belki o şekilde bu bölümü ilerletebiliriz.
Şimdi senin benim dikkatimi çektiğin bir Deutsche Welle videosunda bu olayı, bu manipüle olayını 3'e ayırmışlar. Ana 3 kategoriye ayırmışlar. Bir tanesi bu bahsettiğimiz hacklemeydi. Diğeri benim çok ilginç bulduğum ve kaçık bulduğum dezenformasyondu.
Evet.
Üçüncüsü de hibrit operasyonlardı. Yani bunların ikisinin birbirine girdiği daha da geniş bir manipüle alanı olan stratejilerdi. Şimdi istersen onlardan gidecek olursak bir kere ilk hackleme dediğimiz işte bu seçimlerde kullanılan herhangi bir elektronik sisteme sızma veya o sistemi ele geçirme ve onun sonrasında sonuçları değiştirme diye özetleyebiliriz diye düşünüyorum.
Hı hı. Ayrıca şey de ekleyebiliriz. Hani oy verenlerin kayıt bilgilerini ele geçirme ya da böyle çok hassas, sensitif dedikleri bilgileri de ele geçirerek yani kişinin bütün detaylarını ele geçirme olarak da adlandırabiliriz.
Yani bu konunun niye kaçık olduğunu düşünüyoruz veya ben düşünüyorum, onu da söyleyelim. Şimdi hackleme dediğin şeyin içine girdikçe araştırmasını şöyle bir şey buldum Cihan. Bana çok ilginç geldi. Hackleme yaptığın zaman bu seçim için kullanılan elektronik cihazlarda geriye dönük loglama, registry veya iz sürme gibi, takip gibi bir imkanın olmuyormuş bu sistemlerin ilkelliğinden dolayı.
Hı hı.
Yani ben gidip de <laughs> senin seçimine etki ettiğimde bu seçim bittikten sonra geriye dönük bir iz sürüp evet Samet de gelmiş Cihan'ın seçimlerinde bir rol oynamış, araya girmiş, sonucu değiştirmiş diyemiyorsun.
Harika ya. Hı hı.
İş işten geçmiş oluyor aslında deyimin tam yerinde oturması babında. İş işten geçmiş oluyor hackleme yaptığında. Bu tarafında bayağı kaçık bir durumdu benim için bu. Yani bu tehlikeden kaçınabilirsin. Eğer firewall, savunma duvarları, sistemler geliştirirsen.
Evet.
Orada da sana çok kısa kaçık bir şey söyleyeceğim. Amerika'da çoğu sistemin şu anda Windows XP'de hala yürütüldüğünü buldum. <laughs>
Çok iyi. Ama en güvenilirlerden biri.
Yani birazcık demode olmuş olabilir diye düşünüyorum. Bilmeyenler için de söyleyelim. Herkes burada bilgisayar kurdu olmak zorunda değil veya belki de yaşı da <laughs> yetmiyordur, artık eskidi. Çok eski bir bilgisayar işletim sistemi. Aslında bunun Windows tarafından geliştirilmesi durdurulduğu için koruması da daha zor olan bir sistemden bahsediyoruz.
Evet. Tabii. Güncellemeleri uzun zamandır yok Windows XP'nin.
Bayağıdır yok, tamamen durduruldu. Bu da bulduğum başka kaçık bir dipnottu seçim <laughs> cihazlarına yönelik.
Hı hı. Yani senin ifade ettiğin elektronik oy makineleri daha çok Amerika bölgesinde olan, dünyanın geri kalanında pek kullanılmayan ya da güvenilmeyen bir sistem.
Ve doğal olarak da dışarıdan manipülasyona çok açık. Çünkü 2016 yılına tekrar dönersek 2016 yılında yaşanan ana problemlerin başında gelenlerden biri buydu. Dışarıdan botlarla ya da troll denilen insanlarla yönetilen sistemin ilk adımı buna saldırmaktı. Sonrasında da dediğin gibi dezenformasyon tarafı var ki bu günümüz dünyasında sadece belki de seçimle alakalı değil de böyle günlük sürekli değişen trend topikler olsun, manipülasyonlar, yanlış bilgileri insanların önüne doğruymuş gibi çıkarma ya da kısmi doğru bilgiyi tamamen başkalaştırarak önümüze getirme şeklinde.
Evet, burada çok kilit bir konuya parmak bastın. Kısmi olarak doğru olan bir bilgiyi hafif çarpıtarak büyütüyorsun ve yayıyorsun. Dolayısıyla geriye dönük yine araştırma yaptığın insanlar bunun doğru olduğunu düşünüyorlar. Kaynağının çıkış yerinin gerçeklik payı olduğu için. Dezenformasyona geçtiysek orada şöyle bir şey var. Şimdi hacklemeye karşılaştırırsak dezenformasyonda bunu önlemenin bir sabit yolu yok. Hacklemede bir savunma sistemi geliştirsin bilgisayar için ve korsan dediğimiz insanlar giremez.
Hı hı. Hı hı.
Dezenformasyonda bu daha halkın, senin benim inisiyatifimize kalmış bir şey önleme babında. Çünkü her okuduğuna inanmama veya okuduğunu araştırmaya <laughs> kalıyor. Çünkü bir sistem yok bunu önlemek için. Şimdi şunun örneğini vermek istiyorum sana ve dinleyene. Deep fake dediğimiz videolar büyük bir sorun haline gelmeye başladı. İnsanların hiç yapmadığı, söylemediği, etmediği şeyleri resimden daha inandırıcıdır diye artık videolarda yüzlerini değiştirerek internete yayıyorlar.
Hı hı.
Ve bu deepfake dediğimiz şey mesela çok kullanılıyor seçim öncesi. Diğer problem de dediğin gibi artık seçim, her 4 senede bir seçim zamanı propaganda değil, artık genele yayılmış günümüzün her günün içinde olan bir dezenformasyon var. Yani aklıma gelenler burada hiçbir partiyi destekleme veya karşı olmadan örnek vermek gerekirse bir yerin bir belediye başkanına ilgili uydurma bir resim salıyorsun Twitter'a.
Hı.
Kendisinin içinde olmadığı üstüne bir yüzünü koyuyorsun.
Evet.
Temel Photoshop yetenekleriyle herhangi birinin bunu yapması mümkün artık ve bu ne oluyor? Aslında resmi bir mekanda bulunan birinin bunu paylaşmasıyla araştırmadan daha fazla takipçisi olan birçok kitleye çok hızlı bir şekilde yayılıyor. Burada şöyle bir şey var. <laughs> Yine deyimlerden gideceğim çünkü çok iyi oturuyor. İftirayı atıyorsun, yani çamur atıyorsun, izi kalıyor gibi bir hedef var. Hani sonrasında bunu telafi etmeye çalışmanın bir anlamı yok. İnsanlarda bir ön yargı oluşturmuş oluyorsun zaten o çamur atınca.
Çok önemli bir noktaya değindin çünkü belli bir algıyı oluşturduktan sonra ne kadar temizleyebilirsen temizle ucunda biraz bok kalıyor denir ya. Hani o pantolonu tam olarak temizleyemiyorsun.
<laughs>
O yüzden <laughs> olabildiğince kendini korumaya çalışsan da sadece siyasiler için de geçerlidir. Bu topluma mal olmuş insanlar için de geçerli. Aynı problemle baş başalar. Bu bahsettiğin yapılanma dinleyicinin aklında şey olarak canlanmasın. Yani bu birkaç kişinin yapmış olduğu işte bir harekettir, bir uygulamadır şeklinde. Bu bayağı sistematik, planlı. Hatta günümüzde ordular deniyor ya, bu siber ordular.
Hı hı. Hı hı.
O şekilde ilerleyen, yani bir nevi aslında ikinci Soğuk Savaş dönemini yaşadığımız dünya ve bunun başında Rusya geliyor ve artı olarak da Samet, şirketler var. Ülkelerin siyasilerine ya da her ne kim varsa onlara hizmet eden ve bunun karşılığında belli bir bedel tahsil eden. Latin Amerika tarafında araştırırken dikkatini çekmiştir. Bambaşka bir oluşum var. Şimdi Latin Amerika'da saymak gerekirse Nikaragua, Panama, Honduras, El Salvador, Kolombiya, Meksika, Costa Rica, Guatemala ve Venezuela'da bu seçim manipülasyonlarını yapan adamlardan biri yakalandıktan sonra ceza indirimi ve hani rehabilite olduğuyla alakalı kamuoyunda ikna etmek için bilgi veriyor. Ve bu 2016 senesinde Bloomberg'de yayınlanıyor ve çok ses getiriyor. Çünkü bu adam, yani bahsettiğim adam Andres Sepulveda, yani Latin Amerika'daki seçim manipülasyonunun figürlerinden biri. Ama bu adam tabii ki tek başına bu işi yapmıyor. Bunu esas oraya koyan başka bir adam var. Tabii ki suçlamalar her zaman reddediliyor biliyorsun bu tarz itiraflarda.
Piyon yani kendisi.
Piyon ve işi aslında yöneten arka tarafta. Andres Sepulveda'nın dediği, benim işim kirli savaşı, psikolojik operasyonu, kara propagandayı, söylentileri, yani herkesin görebileceği ama kimsenin varlığından haberdar olmadığı politikanın karanlık tüm tarafları. Gerçekten çerçeveyi çizen bir cümle. Latin Amerika tarafında da hatırı sayılır bir üne sahip esas adam ise Juan Jose Rendon diye bir adammış. Bu adam Miami'de yaşıyor, bir sürgün hayatı yaşıyor. Aynı zamanda Amerikan hükümetiyle uzun yıllardır, yani 1970'lerden beri organik bağları var, bağlantıları var ve tahmin ettiğim gibi bu Latin Amerika ülkelerindeki seçimleri gayet manipüle etmişler. Hani kazanan kazanmayan her zaman başarılı olmuşlardır anlamında söylemiyorum. Fakat kurdukları sistem ve o makale çok enteresan bir makale. Detaylı anlatmış tabii ki Sepulveda ama şey tabii ki yani her şeyin doğru olduğu gibi bir algı çıkmasın söylediğim cümlelerden. Ama işin temelde nasıl yapıldığıyla ilgili bir çerçeveyi çiziyor gibi geldi bana bu Andres Sepulveda'nın tanımı.
Siber ordular deyince aklıma şöyle bir görüntü geldi. Cemal Kaşıkçı ile ilgili bir belgesel izliyordum geçenlerde.
Hı.
Orada Suudi Arabistan'ın yarattığı siber ordu aklıma geldi. Şimdi sen Rusya dedin ya, aslında Suudi Arabistan'da da çok büyük bir siber ordu var.
Mesela. Hı.
Onların resmi binasının içinde o odadan çekilmiş bir resmi vardı o belgeselde. Ütopik bir resimdi. Yüzlerce bilgisayar vardı yan yana ve Ve bir sürü beyazlar içinde Suudi vardı oturan ve tweet atan.
Evet, gördüm ben de onu. Şey gibi değil mi? Photoshop gibi aynı zamanda böyle sanki hani klonlamışlar hepsini.
<laughs> Aynen, hepsi birbiriyle yani penguenler gibi oturmuşlar orada. O şimdi onu da söyleyelim niye böyle bir şey olduğunu. Suudi Arabistan'da Suudi'nin sınırlarının dışındaki anti-Suudi Arabistan, anti hükümet olan insanlara karşı kendi milletine çamur atmak ve kendi milletinin işte desteğini kendi tarafında tutmak için yaptığı bir orduydu o da. Yani Cemal Kaşıkçı bunlardan biri örnek olarak vermek gerekirse. Ondan sonra diğer aklıma gelen de şimdi biz bu Photoshop, Deepfake falan bunlardan bahsettik. O seninle bu bölüme birazcık vesile olan videoda da şey çok hoşuma gitti. Photoshop, Photoshop falan yokken Nazi zamanında da analog Photoshop diyebiliriz herhalde bunun adına. Bir partinin sanki içinden onların mevzuatı sızmış gibi 13 sayfalık bir bildirge basıyorlar. Ama tamamen o partiye aitmiş gibi onun amblemleri, logoları bilmemleri, işte içinde böyle insanların karşı çıkacağı bazı yönetmelikler falan var veya geleceğe yönelik planları var partinin seçilirse diye. Bunu yayıyorlar bütün Almanya'ya ve Almanya'da insanlar biz bu parti hayatta oy vermeyiz moduna giriyorlar. Bu da aslında sosyal <laughs> medyanın ortada yokken hayat bulmuş böyle bir analog hali gibi geldi bana.
Gerçekten gizli servislerin yönettiği bir süreç bu. Videoda da dikkatini çekmiştir. Sevgili dinleyen de sürekli atıf yaptığımız için merak ediyor olabilir. Videoyu paylaşacağız bölüm notlarında. Oradaki arşivler tamamen açıldığı için Almanya'da işte komünist rejimden sonra görmüşsündür arşiv odasındaki dezinformasyon belgelerini. Bayağı büyük bir mesai, büyük bir efor var. Tabii şimdi günümüz dünyasındaki temel fark ne diye sorabilir sevgili dinleyen. Temel fark iletişim aletlerinin artmasıyla bu süreçlerin çok hızlanması, ilave olarak da ucuzlaması. Çünkü insan gücü ne kadar fazla gibi gözükse de aslında bu bahsetmiş olduğumuz botlar mekanik ama troller ise tek kişinin yönettiği belki yüzlerce hesaptan bahsediyoruz. O yüzden bu tarafıyla da ucuz ve en belirgin özellikleri bence.
Bu 2016 ile ilgili de senin bahsettiklerine daha böyle adını koymak için bir isim de verelim. Dinleyen sonra gidip bakıp araştırabilsin diye. Cambridge Analytica şirketi İngiltere bazlı. Senin az önce bahsettiğin bu Güney Amerika'dan ziyade ta Nijerya'dan Amerika'nın 2016 seçimlerine kadar bütün seçimleri etkilediği düşünülüyor. Hatta düşünülüyor <laughs> demeyeyim de artık ortaya çıktı, yani kanıtlandı etkilediği bariz bir şekilde ki bunun hiçbir yaptırımı da olmadı diye düşünüyorum.
<laughs>
Veya göze gelir bir yaptırım olmadı, elle tutulur. Şimdi Cambridge Analytica'da ne yapıyormuş? Onu çok kısa özetlersem böyle bir cümle içinde. Bütün Facebook'un, zaten bu yüzden Facebook Zuckerberg senatonun önünde yeminli ifade vermek zorunda kaldı.
Mahkemeye çıktı. Evet.
Bütün Facebook'un tüm kullanıcıların Amerika'daki profilini çıkarıyor. Bu profilden kimin neye eğilimli olduğunu belirliyor ve buna yönelik kendisini tutan insanlara reklam vermek için bazı tipler veriyor.
Hı hı.
Dolayısıyla seçim öncesi sen Hillary şeytan, Hillary şöyle yaptı, Hillary'nin e-maillerinde bunlar yazıyor, Hillary işte çocuk kesiyor falan gibi şeyler yaptığın zaman bunu gerçekten inanacak ve eğitim seviyesi daha düşük ve komplo teoriyle her gün yaşayan kesime doğru target yaparsan, hedef koyarsan reklam veren olarak oradaki oyları da kendi cebine bir nevi koyup garantilemiş oluyorsun seçimi. Dolayısıyla 2016 seçiminde elektronik bir hackleme söz konusu değil, daha çok böyle ben bunu şöyle adlandırmayı seviyorum. Bilinçlendirme anlamında bir hackleme, yani bilinç hacklemesi şeklinde oldu 2016 hacklemesi diye düşünüyorum ben. O yüzden Cambridge Analytica ile ilgili insanlar bir bakıp okumak isterseler açıp baksınlar. Gerçekten bütün bunları bizim önümüze seren en büyük skandallardan biriydi diye düşünüyorum. Bu arada bunu sadece Facebook reklamlarıyla değil, senin telefonunda bazen mikrofonlar açıkken, yani daha doğrusu mikrofonu sürekli artık dinlendiği için senin telefonun reklamlar da senin telefon yanındayken konuştuğun şeylere yönelik çıktığı için Cambridge Analytica bu tarz şeylerden de yararlanmış. Yani senin telefonun mikrofonu, senin telefonun lokasyonu, neredesin, nerelere gidiyorsun. Bütün bu datalar toplanıyor Cambridge'de şirket tarafından, daha sonrasında birilerinin kullanılması için satılıyor. Dolayısıyla onlara ait olmayan bir şeyi bambaşka birine satmış oluyorlar diye de noktalayalım bu kısmı.
Kişiye özel propaganda da diyebiliriz bu bahsettiğin Cambridge Analytica'nın yaptığı uygulamaları. Örnek vermek gerekirse sevgili dinleyen, herhangi bir alışveriş ya da başka bir arama yaptığında karşına çıkan reklamlar nasıl aradığın şeylerle alakalıysa senin de bahsettiğin Samet bunlarla alakalı direkt kişiye özgü bir sunum var burada. Bu da gerçekten aslında baktığın zaman milyarlarca insanlık bir dataya yakın bir datadan bahsediyoruz. Maliyetli bir olay ama diğer taraftan da geçmişe göre ucuz ve kullanmak isteyenin işine yaraması itibariyle de çok işlevsel.
Kesinlikle öyle. Bu 2016 seçimlerinden ziyade ayrıca Brexit zamanı da İngilizlerin görüşünü etkilemek için bu tarz şeylerin geniş bir alanda kullanıldığını da söyleyelim dinleyici.
Evet. Evet.
Yani Brexit biliyorsunuz İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkıp çıkmaması ile ilgili çok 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 kritik bir seçimde bir referandumdu ve orada yine bu Cambridge Analytica ve onun benzeri şirketlerin eli parmağı olduğu düşünülüyor. Dolayısıyla şeffaflık dediğimiz şey Cihan, seçimlerde tehlike altında. Böyle özetleyebiliriz bunu. Ve bunu bazen Türkiye'de olduğu gibi sandıkları koşarak başında bekleyerek bu şeffaflığı olabildiğince sürdürmek gerekiyor. Bazen de evinde gelişigüzel bir günde hiç beklemediğin bir anda Facebook'unda, Instagram'ında, internetinde parmağını böyle aşağıya doğru çekip kendi feed'ine bakarken de bir yandan uyanık kalmak gerekiyor.
Hı hı.
Bana ne besleniyor? Bana nasıl belli bir yönde bir narratif derler İngilizce'de, böyle bir propaganda besleniyor. Onun da farkında olmak gerekiyor. Ben şöyle bir şey örnek vereyim sana. Bir çok fazla izleme ve tık alan ünlü bir video var YouTube'da. Bir çift kedileri hiç olmadığı halde, bunu sana anlatmış olabilirim belki podcast'te daha önce de. Kedileri olmadığı halde sabah 8'de kalkıp sadece kedi maması hakkında konuşuyorlar. Telefonları sehpada dururken.
Evet.
Akşam 8'de hiç telefonu kullanmıyorlar.
Hatırladım.
Akşam 8'de telefonu ele aldıklarında ve gezmeye başladıkları internette kedi maması reklamları önerilmeye başlıyor kendilerine.
Yapay zekanın ilk adımlarını bizimle paylaşmış oldum <laughs> bir nevi. Peki Samet, Putin'in hackerlar için söylediği cümleye katılacak mısın?
Dinleyelim bir.
Demiş ki serbest çalışan bir çeşit sanatçı hackerlar.
Katılmak elde değil şeklinde cevaplayabilirim.
<laughs>
<laughs> Yani sanatçı dediğin yoktan bir şey var eder, var olan bir şeye zarar vermez diye çok teknik bir cevapla o zaman Putin'in karşısında duralım. Zaten Putin'in karşısında daha önce de durmuştuk biliyorsun Navalny <laughs> bölümüyle. <laughs> Bu konuda Putin'le aynı görüşte olmadığımı belirtmek isterim.
Yani özet olarak sevgili dinleyen, günümüz dünyasında gücü elinde tutmak ya da daha da arttırmak için ülkelerin veya siyasi oluşumların kat ettiği bir kilometre taşı gibi duruyor.
Topluma yönelik toplumsal bir silah neredeyse.
Ne öneriyoruz kısmıyla bir kez daha sen dinleyenin karşısındayız. Her zaman olduğu gibi bu bölümde bazı önerilerle senin karşında olacağız ve adettendir sevgili Samet başlayacak.
Sanki son zamanlarda bölümlerde böyle bir belgesel bombardımanı yapıyormuşum gibi geliyor ama herhalde belgesel kurdu olarak bunları <laughs> söylemeye devam edeceğim.
Ama bu bölüm öyle bir bölüm.
Evet, kesinlikle. Belki senin de önünde olan belgesellerden biri Netflix'te bulunabilen The Great Hack belgeselini önermek istiyorum. Ağzınızın açık kalıp izleyeceğiniz bir belgesel olduğunu düşünüyorum. Sen de izlemediysen Cihan, yüksek tavsiye ederim sana da. Cambridge Analytica ve onun tarzı, bahsettiğimiz her şeyi böyle didik didik eden inanılmaz ayrıntılı ve şok edici bir belgesel. Birinci önerim bu belgesel olsun insanlar için. Neredeyse bir uyanışa sebep veren güzel bir belgesel. Onun dışında 3 adet şarkıyı çok hızlı söyleyeceğim. Bizim HKBU dinlencesine ekleriz. Bilmeyenler için Spotify, YouTube ve Deezer'da bulunuyor. Her hafta şarkı ekliyoruz listemize. Birincisi Wake Me Up When September Ends şarkısını Green Day grubundan öneriyorum. Onun dışında gelmiş geçmiş en iyi liriklerden biri olduğunu düşündüğüm ve senin de onayını alacağını düşündüğüm Joan Osborne'dan One of Us şarkısını eklemek istiyorum. Ve son olarak da birazcık daha komedi bazında bir ekleme olacak bu. Bo Burnham denen talk showcu tarafından albüm olarak da talk show'unun şarkıların yayınlandığı The Inside adlı bir albümden Welcome to the Internet şarkısının bu bölüme cuk oturacağını düşünüyorum. Tüm bu önerilerden sonra da her zamanki gibi merakla senin önerilerini bekliyor ve dinliyorum.
<laughs> Teşekkürler Samet'ciğim önerilerin için. Şimdi bölüm dediğin gibi belgesellik bir bölüm. O yüzden dolayı önerilerin de o kıvamda olması çok mantıklı. Benim iki tane doğrulama işleriyle uğraşan web site oluşumu tavsiyem olacak. Bunlar aynen, bir tanesi Teyit.org, diğeri ise Doğruluk Payı.
Teyit gibi mi?
Bunlar çevrede dolaşan ki günümüzde biliyorsun Covid manipülasyonları da çok fazla.
Aa, evet.
Onlarla ilgili de çeşitli paylaşımlar yapan oluşumlar ve gerçeği ortaya koyan oluşumlar. Bunları tavsiye etmek istiyorum. Linklerini de ekleriz. Hem Twitter hem sosyal medyadaki diğer adreslerini ya da web sitelerini. İki tane şarkı ekleyeceğim belgesellerden önce. Bir tanesi Soen grubunun Lucidity şarkısı. Diğeri ise senin de seveceğin Korn, Word Up şarkıları. Bunlar HKBU dinlencesi playlistimizde olacak. İlave olarak da iki tane belgesel önereceğim. Bunlar
Oo, bugün zengin bir öneri köşemiz oldu.
evet. <laughs> Zengin. Ayrıca bunlar izlemeyi planladığım belgeseller. Fırsat bulup izleyemedim. Araştırmamda karşıma çıktığı için, merak ettiğim için seninle ve sevgili dinleyenle paylaşıyorum. Bir tanesi Amazon'da bulunan All Fight for Democracy belgeseli. Diğeri HBO'da Agents of Chaos isimli belgesel. Bunlar ilgimi çekti. Bakacağım ben. Eğer siz de bu bölüm içinde kaybolmaya devam etmek istiyorsanız tavsiye ediyorum.
Ben de belgesel kurdu olarak bu dediğin belgesellere kesinlikle dalacağım. Onun sözünü sana ve dinleyene <laughs> rahatlıkla verebilirim. Canım aslında bu Covid dezenformasyonu ile ilgili de bir bölüm yapılabilir ileride gibi bir şey aklıma geldi sen bundan bahsederken. Belki onu da bir cebe koyalım ilerisi için.
Birden 100'e kadar yazıp. <laughs>
<laughs> Onun dışında da böyle arada sırada mesaj atanlar oluyor. Şu konuyu dinlesek ne güzel olur, bu konuyu dinlesek harika olur sizden diye.
Evet.
Bunlar için de gayet elverişli bir platformumuz var. Kendisinin adı Patreon. Oraya da arkadaşları bekliyoruz.
Hı.
Bunların linklerini de bulabilirler Instagram'da ve sosyal medyada. Oradan kişiye özel de bölümler çekmek seve seve yapabileceğimiz bir şey diyelim. Bir de artık klasik bundan da çok bahsediyoruz. Bu bölüm bitti ama bunun öncesinde <laughs> veya bu son bölüm değilse bunun sonrasındaki bütün bölümleri de haydi zıplayın diyebiliriz aslında bizimle hala beraber olmak için.
<laughs> Bize hkbupodcast.com üzerinden ulaşabiliyorsunuz. Hatta bütün sosyal mecralarda da bulunuyoruz. Samet'in de ifade ettiği gibi Patreon'dan da desteklerinizi ve isteklerinizi bekliyoruz. Bizimle yolculuğa devam ettiğin için teşekkürler. Bir sonraki ya da bir önceki bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Bay bay.
Hayat kaçık bir uykudur. Hayat kaçık bir uykudur. Ve hayat kaçık bir uykudur.